Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir Ankara-Antalya videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün, e, dün akşam arabayı şarja bırakmıştım. Ee, yüzde yüz şarj oldu. Ee, bu şarjla e, Ankara'dan Afyon'a direkt tek şarjla e, gideceğiz. Ee, daha öncekilerden farklılığı şimdi ma- yeni maliyetleri göreceğiz. Ayrıca bayram kalabalığında e, yol yapacağız. Hem yolun kalabalık durumunu hem de aynı zamanda da Afyon'a vardığımızda şarjın, e, şarj istasyonunun e, boş olması veya orada kuyruk bekleyip beklememe durumumuzu, e, maliyetleri hep beraber sizlerle birlikte bu videoda incelemiş olacağız. Bir öncekinden e, çok farklı olacağını, yeni içerikler içereceğini e, tahmin ediyorum. E, yine e, yola çıkmadan önce cep telefonumuzdaki bazı uygulamalardan kontroller yapacağız. Ve sizlerle beraber birazdan araca geçip e, menzil durumumuza e, bakacağız. Şarj sonrası aracın durumunu inceleyeceğiz. Sonrasında e, yola çıkacağız arkadaşlar. Şimdi uygulamalardan öncelikle Z E S'in uygulamasına bakalım. E, Z E S Afyon'daki Kolaylı'daki şarj istasyonu sayısını, D C istasyon sayısını üçe çıkarttı. üç tane istasyon e, yan yana artık orada. E, şurada gördüğünüz gibi. Mesela şu an için bakıyorum. Kolaylı D C üç uygun görünüyor. C C S'te siz de görüyorsunuz. Kolaylı D C bir eski istasyon. Burada hem C C S var hem CHAdeMO var. E, uygun görünüyor. E, her ikisi de boş, şu anda kullanımda değil. E, Kolaylı D C ikide evet uygun görünüyor. E, şimdi aslında e, PlugShare uygulamasından bakmak daha pratik olabilir. E, buraya bir saniye, şuraya Af-, Afyon dememiz lazım. Afyon. Afyonkarahisar diyelim. Ara diyelim. Burada e, Afyonkarahisar merkez. Şöyle bir bakalım bir saniye. Ha, evet. Bakın şuradaki D C'leri görüyorsunuz. Dağılımı görüyorsunuz şöyle. Bakın. Ee, işte şu Shell olan Afyon Kolaylı sanıyorum. Ee, Özdilek'te sanıyorum e, şarjın e, kurulumları var. Yeni kurulumları var. Ee, şurada da eski eŞarj'ın. İkbal Otel, e, Termal Otel'de eŞarj'ın istasyonu var. Bu istasyon durumuna bakalım. Şu an için Ha, burada rezervasyon yap, e, yapılamıyor, pardon. Evet, şu an bu istasyonda e-şarjdan baktığımız kadar müsait. Yani Afyon bölgesinde öncelikle Kolaylı'da Z E S'in üç tane e, istasyonu var yan yana. Bu Türkiye'de bir ilk. Onun dışında eŞarj'ın İkbal Termal Otel'de bir tane hızlı şarj istasyonu var eskiden beri. Bunun dışında Şarj'ın Özdilek'te, Özdilek Park'ta iki adet D C istasyonu var. Yani gittiğimizde orayı göreceğiz. Bakacağız yaklaşmadan önce. E, hangisi uygunsa, müsaitse onlardan birinde şarj etmeyi planlıyoruz. Umarım kuyruk, e, sıra beklemek durumunda kalmayacağız. Şimdi e, uygulamadan bu kontrolleri yaptıktan sonra isterseniz araçta yapacağımız kontrolleri. Evet arkadaşlar, sizle beraber şimdi aracı kontrol edeceğiz. Ee, araca doğru çeviriyorum kameramı izninizle. Evet, gördüğünüz gibi dün akşamdan şarja bırakmıştım. Ee, yüzde yüz ayarlamıştım şarjımı. Ee, şarj oldu araç. Şöyle bakalım, evet. Ee, şarj portunu çıkartabiliriz. Aracın kilitlerini açarak şuradan. Evet. Kapağını kapatabiliriz. Yağmur başladı hafiften burada. Şimdi şarj kablomuzu kaldırabiliriz. İstasyon gördüğünüz gibi evde böyle sundurmanın altında uygun bir yere kurulmuş durumda şu anda. Şu şekilde. İstasyonu böyle yerleştirdik. Ee, şimdi aracın içine bakalım. Hep beraber. Buyurun. Evet. Aracı çalıştırıyorum. Müziği kapatıyorum. Evet. Ee, şu anda bakın dört yüz yetmiş beş kilometre menzil veriyor bana. Ee, bir önceki tüketim şeylerimi, değerlerimi sıfırlıyorum. Önceki ortalamam şehir içinde kullanımım üç yüz altmış bir nokta altı kilometrede on dört nokta birmiş. Bunu sıfırlayalım ki yoldaki şeyimizi, tüketim değerlerimizi görelim. Burayı sıfırladık. Gördüğünüz gibi dört yüz yetmiş beş kilometre menzilimiz var. Haritadan Afyon Kolaylı'ya girelim ilk etapta. Ee, büyük ihtimalle orada üç tane istasyon olduğu için şöyle girelim. Kolaylı diyelim.
Evet, Kolaylı dinlenme tesisleri olarak çıktı en üstte. Ee, buraya bunu destinasyon olarak ekleyelim. Evet, üç, iki yüz altmış dört kilometre e, mesafeniz var diyor. Bakın e, şuradan. Yani Ankara'dan çıkacağız. Çıkıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi e, Polatlı, Sivrihisar, e, Afyon. iki yüz altmış dört kilometre e, yolumuz var. E, şu anda bataryamız yüzde yüz şarjlı. E, dört yüz yetmiş beş kilometre menzilimiz var. Yani bu açıdan şimdi navigasyonu başlatıyorum.
Starting route guidance.
E, menzil açısından, şarj açısından hiçbir sıkıntımız yok. E, tek sıkıntımız bayram döneminde e, yoğunluğun fazla olduğu bir dönemde ve elektrikli araç kullanımının da ülkemizde artık e, hızla artmaya başladığı bir dönemde, böyle yoğun bir gün, bayram gününde e, Afyon'da e, şarj sırası bekleyecek miyiz, beklemeyecek miyiz? E, yoldaki trafik durumu e, menzilimizi nasıl etkileyecek? Bunları hep birlikte e, sizlerle görüyor, deneyimliyor olacağız. E, lütfen e, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. E, sizin desteklerinizle e, bu yeni içerikleri oluşturmaya elimden geldiğince devam edeceğim. E, çok teşekkürler. Yolda görüşmek üzere arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Sabah saat altı buçuk Ankara'dan Antalya'ya yola çıkıyoruz şimdi sizlerle beraber. Aracı çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi dört yüz yetmiş üç kilometre menzilimiz var. Şu anda araç yüzde yüz şarjlı. Haritalara bakarsak Afyon Kolaylı dinlenme tesislerine iki yüz altmış beş kilometre yolumuz var. yüzde yüz şarj ve dört yüz yetmiş iki kilometre menzille sabah saat altı yirmi dokuzda Ankara'dan Antalya'ya yola çıkıyoruz. Bayram e, trafiğinde bakalım. Yolda görüşmek üzere arkadaşlar. Tamam, kapatabiliriz.
Evet arkadaşlar, on beş dakika içinde evimizin bulunduğu noktadan Eskişehir yoluna, ana yola çıkar konuma geldik. Şimdi size de göstereceğim. Ana yola çıkıyoruz şu anda. Yani bilenler bilir, Yaşamkent tarafından Eskişehir yoluna bağlanıyoruz. Evet, Eskişehir yoluna bağlandık. iki yüz kırk beş kilometre yolumuz var. dört yüz elli dört kilometre menzilimiz var. yüzde doksan sekiz şarjımız var. Ee, bakalım trafik yoğunluğuna. Bugün Arefe günü. Bayağı yoğun bir trafikte gideceğimizi tahmin ediyorum. Ee, ama asıl Afyon Kolaylı'daki şarj e, sırasını, şarj işlemini merak ediyorum. Yeni güncel maliyetlerle şarj maliyetlerini ben de merak ediyorum. Ee, sizlerle paylaşacağız. Şu an yola çıktık arkadaşlar. Otomatik cruise kontrol alalım. Evet. Şu anda otomatik şerit takip ve öndeki araçla mesafesini sabit tutacak şekilde adaptif cruise kontrolde yolumuza devam ediyoruz ve aynı zamanda önden çarpışma engelleme sistemimiz aktif. Direksiyon aslında o kullanıyor. Şu an ben bırakabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Sabah saat yediye geliyor ve bir miktar trafik var. Gördüğünüz gibi. Hızımı yüz yirmiye ayarladım. Ancak şu anda doksan üçte gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Çünkü öndeki aracı mesafeyi tutmak için. Şimdi öndeki aracı sollayalım. Bizim aracımız da otomatik olarak hızlanacak önünü boş bulduğu zaman. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, ilk bir saatin raporunu vereyim size. Ee, Ankara yönünden Antalya yönüne Afyon'a doğru gidiyoruz. Temelli, daha sonra Polatlı'yı geçtik. Saat şu anda yedi otuz. Ee, şimdi bakalım beraber. Ee, doksan bir kilometre yol gelmişiz. yüzde yetmiş dokuz oldu. Şarjımız gördüğünüz gibi. iki yüz elli dokuz kilometre hala menzilimiz var. Ee, yolda yüz altmış dört kilometre kaldı. Ee, Afyon'a, Kolaylı'ya. Ee, hava sıcaklığı çok soğuk. on iki derece hava, kapalı bir hava var. Ee, bakalım inşallah Antalya daha iyidir diye umuyoruz. Ee, evet arkadaşlar, yola devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, iki saat oldu. İkinci saatin raporunu vereyim sizlere. Ee, birlikte bakalım. yüzde kırk beş şarjımız kaldı. yüz seksen altı kilometre menzilimiz var. Ee, ve elli beş kilometre yolumuz kaldı. Ee, ortalama tüketimimiz oldukça yüksek. on sekiz nokta on dokuz kilowatt saat yüz kilometrede seviyelerinde bir ortalama tüketimimiz var. Ee, ve yaklaşık iki yüz kilometre iki yüz kilometre yol geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saat dokuz Afyon'a girdik. Daha doğrusu Afyon'u geçtik. Şimdi İkbal, İkbal Termal Otel'e e, geçeceğiz. Ve orada e-şarjla e, şarj işlemimizi gerçekleştireceğiz. Biraz önce kontrolleri yaptık. İstasyon boş görünüyor. E, bakalım burada hem e, Kolaylı tesislerindeki Z E S'in şarj istasyonu sayısı birden üçe çıkartılmış D C'de. Hem de sanıyorum İkbal'de e-şarjın e, şarj, D C şarj istasyonu sayısı birden ikiye çıkmış gibi görünüyor. Aynı zamanda yakınlarda da iki tane e, D C şarjın istasyonu kurulmuş gibi görünüyor. Şimdi sizlerle beraber bayağı bir artmış yani Afyon bir merkez.
Z E S'i gördüm. Evet, boştu da, hatta üçü de boş. Ee, bu kesim noktası olan Afyon'da hızlı şarj istasyonlarının sayısının ciddi oranda arttığını görüyoruz, artmış olduğunu görüyoruz.
Turn left and then keep
Ee, biz sizlerle beraber İkbal Termal Otel'e yönleniyoruz gördüğünüz gibi.
in one. Please make a U-turn.
Şuradan sağdan giriş yapacağız. Direkt şarj istasyonunun olduğu kısma. Şu biraz daha ileriden, heh, şuradan Termal Otel tarafına giriyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Dur Fez, dur.
Please make a U-turn and then turn right.
Evet, şarjdan çok bir ihtiyaç molası vermek isteyen yolcularımız var aramızda.
Please move further right.
Fez az bekle. Az arabayı şarjı takalım, tamam. Evet. Yok, burada eskisi gibi bir tane şarj istasyonu var. Evet arkadaşlar, bir kez daha Ankara'dan Afyon'a iki yüz elli kilometre yolu yaklaşık iki, tam olarak iki buçuk saatte geldik. Ortalama tüketimimiz on dokuz kilowatt saat yüz kilometrede oldu. Biraz yüksek oldu çünkü hızımız yüz yirmi yüz yirmi beş civarlarındaydı. Bugün Arife günü olmasına rağmen e, trafik yoğunluğu çok aşırı yoktu. Bir miktar vardı ama e, şarjda herhangi bir şarj için herhangi bir e, problem yaşamıyoruz. Gördüğünüz gibi e, İkbal Termal Otel'de e, e-şarjın e, tek istasyonu boş. E, geçerken karşıda da gördüm. E, Kolaylı tesislerinde Z E S e, D C şarj istasyonunu e, birden üçe çıkartmış. Üçü de boş görünüyordu. E, şimdi hep beraber şarj işlemimizi başlatalım. E, birlikte sizlerle beraber. E, evet. Önce kapağı aracın şarj e, soketini hazırlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra burada daha önce tanıtmıştım sanıyorum. Ee, şeyin e, e-şarjın şarj istasyonunda üç tane soket var. En soldaki <clears throat> CHAdeMO. Bu Çok fazla Türkiye'de kullanılmıyor. Nissan Leaf'ler gelseydi e, onlar da olacaktı ya da Tesla'ların e, adaptörüyle bir dönem kullanıldı. D C bir e, hızlı şarj için bir konnektör. En çok yaygın olan, Türkiye'de ve Avrupa'da e, yaygın olan e, konnektör C C S konnektörü. E, bununla e, yüz yirmi kilovata kadar hızlı şarj yapabiliyorsunuz. Buradaki istasyon gerçi elli kilovatlık bir istasyon. E, en sağdaki ise A C tip iki e, A C konnektör, maksimum yirmi iki kilovata kadar e, şarj edebilirsiniz. E, burada Zoe'ler yirmi iki alıyor. E, benim aracım mesela A C'ye taktığım zaman on bir kilowatt alıyor. Şurada da sembolojileri görüyorsunuz. İşte bu konnektör tip iki, konnektörün tipi görünüyor, A C olduğu gösteriliyor. Şu konnektör C C S konnektörü D C. E, bu konnektör de CHAdeMO. O da e, hızlı hızlı e, şarjlardan bir tanesi D C. E, istasyonun böyle bir ekranı var. Birazdan kart okutacağız. E, C C S konnektörünü taktıktan sonra şöyle bir prosedür üzerinde de anlatılıyor zaten hangi işlemleri yapmanız gerektiği. Önce konnektörü takacağız. Bizimki C C S e, konnektörü. Şarj soketimize. Oh, biraz geride durmuşuz galiba arkadaşlar. Evet. Konnektörü taktık. Şimdi kartı okutup işlemi başlatacağız. Bağlanıyor diyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, gördüğünüz gibi yüzde yirmi dokuz gösterdi ama tekrar bağlanıyor düştü nedense. İstasyon hatası. Allah Allah. Bakalım. Evet, aracı biraz daha yanaştırdım. Kablo biraz gergin kalmıştı. Ee, şimdi tekrar deneyeceğim. Umarım bu sefer problem yaşamayız. Şu an gayet rahat bir şekilde takılabiliyor. Evet. Şu an bir gerginlik yok. Bakalım ekrandan olacak. Kartımızı tekrar okuttuk. Bu defa pardon. Evet, tekrar başladık aynı işlemlere. Yine bağlanıyor aşamasındayız.
Sanıyorum bu sefer başladı, evet. Kablonun gergin olması birazcık sıkıntı yarattı. Aracı biraz yanaştırıp kablonun gerginliğini aldığımızda şarj işlemi başladı. Gördüğünüz gibi yüzde yirmi dokuzdaymışız. Ee, hızlı bir şekilde evet süre de saymaya başladı. Bu istasyonlar bildiğiniz gibi dak- dakika üzerinden ücretlendiriliyor. İşlem sonrası hep beraber kontrol, e, bakacağız. Ee, bakın araç tarafında da arkadaşlar şarj işlemi başladı. Burada da yeşil ışık yanıyor ve batarya sembolü dolumu simüle edecek şekilde yanıp sönüyor burada da. Ee, tamam. Herhangi bir sorunumuz yok. Ee, biz de bir şarj molası verebiliriz bu arada. Gidip e, İkbal e, tesislerini ve yanında hemen yakınında Afyon alışveriş merkezinde gezeceğiz. Biz de kendi ihtiyaçlarımızı gidereceğiz. Gördüğünüz gibi şarj işlemi başladı. Burada tek şarj molasıyla e, yaklaşık bir saat duracağız. Bir saat molayla Antalya'ya yola devam edeceğiz. E, direkt buradan sonra e, mola vermeden e, Antalya'ya varacağız inşallah arkadaşlar. Yani Arefe günü bayağı e, yoğun bir gün. E, ancak herhangi bir sıra beklemedik. Şarj işlemi için herhangi bir problem yaşamadık. Yolda herhangi bir problem yaşamadık. E, yol şartlarının izin verdiği e, süratlerle hızlı bir şekilde geldik. Ankara'dan Antalya'ya iki buçuk saatte e, vardık, ulaştık. Evet, devam ediyoruz buradan yola arkadaşlar. Biz bir müsaade istiyoruz sizden. Kısa bir mola. Daha sonra e, şarj sisteminin bitimini, bitişini sizlere, sizlerle paylaşacağım. Ve Antalya'ya doğru yola çıkacağız. Yolda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, yaklaşık elli dakika oldu. Şarj istasyonuna geri döndük. Biz ihtiyaçlarımızı hallettik. Bir miktar alışveriş yaptık. Şimdi istasyonu sizlerle beraber bakalım.
Ya ben tutayım.
Bakalım. Sıkı tut.
Anne sözün ayağını siler misin? Sileceğim de bir
Evet arkadaşlar. Bakalım ne durumdayız. Ee, şuradan hep beraber kartımızı okutalım. Ha. Durmuş gibi görünüyor ama sanıyorum yüzde doksan tamamlandı. Ee, o yüzden de hemen biz gelmeden önce bir süre önce durdu. Ee, o zaman e, şarj konnektörünü söküyorum araçtan.
Şu şekilde tekrar yerine, istasyondaki yerine takıyorum arkadaşlar. E, araç yüzde doksan e, şarjı ayarlıydı. E, yüzde doksan olunca otomatik olarak şarjı kes-, kesmiş olması lazım. yüzde doksan şarj e, buradan bize yeterli Antalya'ya kadar. Hemen içeriden bir kontrol edelim.
Maymun da al yanına gidelim bak.
Bir saniye. Evet, aracın içinden şarj seviyemizi kontrol edelim. Herhangi bir aksilik e, olmamış olsun lütfen. Bakıyorum. Evet, yüzde doksan olmuş. üç yüz doksan bir kilometre e, menzil veriyor şu anda. Haritalara da bakalım. Evet, yüzde doksan. Yani yaklaşık elli dakika, bir saat sürmedi. elli dakikada e, yüzde yirmi dokuzdan yüzde doksana geldi. Şimdi buradan e, artık bu tek şarjla Antalya'ya e, devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Antalya'daki gideceğimiz e, noktayı navigasyon sistemimize girdik. E, Şurada gördüğünüz gibi iki yüz doksan üç kilometre yolumuz var. E, Saat üç on yedi gibi orada olursun diyor. E, Buradan çıkıyoruz şimdi. yüzde seksen dokuz şarj ile e, üç yüz doksan kilometre menzilimiz var. E, Ortalama tüketimimiz on sekiz nokta üç kilowatt saat. Burayı sıfırlamadım. E, Ve toplam iki yüz elli dört kilometre e, yol geldik. E, Evet, Kolaylı'dan, e, Afyon'dan Antalya'ya doğru yola çıkıyoruz şimdi. Şöyle biraz açalım. Evet. üç saat yirmi dakikalık bir yolumuz var görünüyor. Bakalım. Arife günü yoğunluğu nedeniyle bir aksam olmazsa. Saat şu anda tam on otuz. altı otuzda yola çıkmıştık. Tam dört saat oldu yola çıkalı. Şarj molamızla beraber bir saate yaklaştı. Şarj molası aslında bir saat sürmedi. elli dakika civarı bir şey sürdü. Dakikası üç nokta üç lira. Onu hesaplayacağım. Tam kaç, ne kadar sürdüğünü bilemiyorum çünkü sistemden bakmam lazım. Ee, şu anda Afyon'da eŞarj'da şarjımızı, e, hızlı şarj işlemimizi yaptık. İkbal Termal Resort Otel'den Antalya'ya doğru yola çıkıyoruz tekrar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, saat bir, bir. Antalya'ya girmek üzereyiz. İstatistikleri paylaşayım sizle. Sabah altı buçukta yola çıkmıştık. Bir buçukta eve ulaşmış olacağız herhalde. Öyle görünüyor. Şimdi değerlere bakalım. yüzde doksana şarj etmiştik Afyon'da. Şu anda yüzde otuz bir şarjımız ve yüz yirmi iki kilometre menzilimiz var. otuz yedi buçuk otuz sekiz kilometre yolumuz kaldı. Ortalama tüketimimiz on altı nokta sekiz seviyelerinde ve beş yüz beş kilometre yol geldik. Şurada bakarsak tam görünmüyor herhalde ama. Ee, rahat bir yolculuk oldu. Arefe günü olmasına rağmen sıkıntısız bir şekilde, çok trafiğe takılmadan, e, şarj istasyonunda sıra beklemeden Antalya'ya kadar ulaştık. Hiçbir sıkıntımız olmadı. Tek şarj yeterli oldu Ankara'dan itibaren. Ve yine yedi saatte evimize kadar, evimizden evimize, Antalya, Ankara'dan, evden Antalya'da eve, eve ulaşabildik. Evet. Çok teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi bayramlar.